Gençler ağzını bedel. Hoş geldin. Ankara Devası. Çok çatlak gördüm ama senin gibisini görmedim. Efsane Ayşan, Viking. Aferin, aferin. Anlatın da memleketteki yeni nesiller öğrensin Viking Baba kimdir. İyi davul çalanın reklama ihtiyacı olmaz kardeşim. Sen bu alemde bonzos. Şimdi adamımız nerede? Yukarıda. Şurada gördüğün kapı. Sen emaneti getirdin mi? Vay vay o vakit başlasın maklube partisi. Selamun aleyküm. Hepsini yemedin umarım. Turan amirim gelir sanıyordum ama seni yollamışlar. İstanbul'da büyük operasyon var. Allah yardımcıları olsun. Hepimizin. بت Ne var içinde? Devrim karşıtı birkaç zavallının ismi. İşe yarısı iyi olur yoksa bunlar çıtır çıtır yerli bizi. Adamınız burada. İşlem tamam Fiko. Allah'ın izniyle iki saat yanındayım. Bundan sonrası sende amirim. Yolun açık olsun. Eyvallah Viking. Dikkat et kendine. Eyvallah. Fiko, Biz de şimdi geldik Paşa'nın yazdığına. Dikkatli olun. Mustafa almış adamı. Dönüyormuş. Hadi bakalım. Şimdi sıra bizde. İyi günler. Adım Yavuz Yıldırım. Paşam bekliyordu. Beyefendiler kim? Onlar da mühendis arkadaşlar. Biraz bekleteceğim. Yani iyiymiş. Aracınız burada kalsın. Beni takip edin lütfen. Hoş geldiniz arkadaşlar. Yavuz, hoş geldin. Hoş bulduk paşam. Nasıl gidiyor çalışmalar? Allah'ın izniyle altı ay içinde test aşamasına başlayacağız paşam. Arkadaşlar, mühendislermiş. Evet paşam. Memnun oldum beyler. Şimdiden özür diliyoruz paşam. Ne özrü? Ah! Ah! Paşam lütfen. Size zarar vermek gibi bir niyetimiz yok. Yaverlerinizin ikisi de Fettah Daha Hakk'ın adamları. Goliath'ın hizmetinde. Komanda Kıdemli Binbaşı Bahri Çandarlı. İstihbarat dış operasyonlar şefi Turan Akahan. Kusura bakmayın paşam. Başka çaremiz yoktu. Açıklama bekliyorum. İki yaverinizin de değiştirilmesinin bir sebebi var. Goliath size suikast planlıyor. Arkadaşlar sakin. Kudret Paşa'nın emriyle buradayız. Umarım iddialarınızı ispatlamak için deliller vardır elinizde. Fettah Taha İran imamı elimizde. Akşama İstanbul'da olacak. Sadece size yapılacak suikastla ilgili değil... ...örgütün Türkiye yapılanmasıyla ilgili de konuşmaya hazır. Sonunda. Sonunda bu ailenin bütün yaptıklarını herkes öğrenecek. Sadece o da değil paşam. Devletin içine sızmış ne kadar adamı varsa... ...hepsi de şifre olacak. Akşam bu adam buraya gelecek değil mi? Evet paşam, o zamana kadar sizi güvenli bir yere nakletmek istiyoruz. Arkadaşlar, bu işin içine girdiğinize göre... ...tehlikende farkındasınızdır. Yaverlerin durumunu ben yarına kadar idare ederim. Ama yarın bir açıklama yapmak zorundayım. Eğer bu açıklamayı yapmazsam... ...sizi de beni de, bu hainler bir şekilde derdest ederler. Biliyoruz paşam. Öyle bir şey olursa bütün sorumluluk bizde. Yaptığımız, size karşı bir kalkışma olarak algılanacak. Bahri, sen yaverleri al, birliğine geri dön. Turan, ben de geleyim. Ne olur, ne olmaz. Olmaz kardeşim. Yaverlerin başında bizden birinin bulunması şart. Eğer çıkarlarsa, bütün operasyona haber verirler. Hem Halit yanımda zaten. Ya ben Halit'le geleyim. Kalabalığa gerek yok abi. Halit haklı Yavuz. Senin görevin bitti. Sen şimdi doğru eve eşinin çocuğunu yanına dön. Bizden haber bekle. Peki. Hadi bakalım. Hepiniz Allah'a emanet olun. Halit, önden sen çık. Tamam Turan abi. Şüpheli bir durum görürsem dörtleri yakar kenara çekerim. Anlaştık. Abi, hakkını helal et. Oğlum bir kahramanlık yapmaya kalkma yaklaşıyoruz. Bütün birimler yerini aldı mı? Evet. Yanlış istemiyorum Nizam. Kainat imamının emri kesin. O adam asla Türkiye'ye gelmemeli.